Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bugünkü çalışmamız evimizin nasıl bir kısmetin aklına açılması içindir. Yani evinize gelenlerin kem gözle, olumsuzlukla bakmasını engellemek için. Çok fazla nazar geldiğinizi düşünüyorsanız bu hazırladığımız kağıdı şimdi buraya evin erkeğinin adını, doğum tarihini ve anne ismini yazıyoruz. Daha sonra bu kağıdı evin etrafında herhangi bir yere gömüyoruz aradan bir ay geçtikten sonra olumsuzlukların tamamen ortadan kalkacağını göreceksiniz ve ayrıntılı daha profesyonel bir şekilde bilgi almak isterseniz bana WhatsApp hattımdan ulaşabilirsiniz bu yazıladığımız kağıdın bilgisayarda ekran görüntüsünü çıktı olarak alın, daha sonra dediğim şekilde uygulayalım Allah'a emanet olun Merhaba arkadaşlar ben Ercüment Hoca bu yapacağımız işlem İbranice büyüleri bozmak için yapılacak olan bir işlemdir. Şimdi nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı toprağa gömüyorsunuz ve 20-25 günlük bir süreçte üzerinizdeki sıkıntıların hepsi ortadan kalkacaktır. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıkışını alın, dediklerini yapın. Ayrıntılı bilgi almak için de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz.